Zeynep Ada, Burak Yağız. Çocuklar hazır mısınız?
Hazırız.
Ne yapıyoruz?
Evimizi buraya koyuyoruz bu duvarı.
Evet, Zeynep Ada ile Yağız villayı düzeltiyorlar. Villa bildiğiniz gibi bugün cumartesi temizlik yaptık çocuklar. Villayı temizledik. İçindeki bütün eşyaları yıkadık. Bebeğimize kadar yıkadık. Ve şimdi diziyoruz. Verin dizelim hemen. Şu şuraya girecek. Ama silmemişsiniz çocuklar. Kurutmamışsınız ki. Neyse hemen şöyle koyalım. Ver bakalım. Şunu şuraya.
Kapı kapandı.
Şunu şuraya koyuyoruz. Evet çocuklar, şimdi burada villanın önünde bir havuzumuz var. Havuzumuzun içinde böyle bebeklerimiz var. Bebeğimiz su toplamış. Durun çocuklar, durun, su toplamış. Bu birinci bebeğimiz. Şu örümcek adam. Bu bildiğiniz gibi dev adam. Bu da çıkaramadım çocuklar bunun ismini. Bilmiyorum. Siz biliyorsanız mesajlar kısmına yazın.